Hepinize merhabalar arkadaşlar, Gece Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ne oynuyoruz? Neydi bunun ismi Yusuf Arda?
Rocket League.
Rocket League oynuyoruz arkadaşlar. Ben ilk defa oynuyorum ama Yusuf Arda bayağıdır oynuyor yani arkadaşlar. Olabilir. Ee, bir saniye, ben bunu oynamayı çözemedim daha.
<laughs>
Hop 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 hop.
Hadi atlayacağım.
Yusuf Arda ilk golü atma la, hadi la.
Ha, tamam girmedi.
Hay hay hay, tamam tamam. Heh, tamam.
Şu an ben öylesine oynuyorum senin için.
<laughs> Bu arada arkadaşlar ben çok kötü oynuyorum. Bu yüzden Yusuf Arda'nın ekranını izleyeceksiniz.
<laughs> Yanlışlıkla gol attım yemin ederim.
Ve evet, gol yedim. Evet, ben golümüzü yedim bile yani arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bu arada ilk defa deniyoruz arkadaşlar. Hızlı bir giriş oldu ama olabilir, bir şey olmaz. Sen nasıl bir çocuksun ya vallahi ya. İnsan abisine karşı şey yapar mı ya? Hayt. <laughs> Ya ama bak, çocuk yerinde duruyor. <laughs> Golü kaçırtıyor. Ne oğlum, ben kendi kendime davranıyorum. Hay. Ha. A. Yürü git. Yusuf bunda niye vurma yok?
Vurma var işte, o zıplama dur.
Hayır, sana niye yok?
Nasıl yani?
Niye sana vuramıyorum? Hadi hadi gir, hadi gir.
<laughs> Kendi kaleme attım.
Evet. Ben kendi artık ben de bir golümü aldım yani arkadaşlar. Bence güzel bir oyun. İlk defa deniyoruz. İzlenmelere bağlı olarak farklı oyunlar da oynayacağız arkadaşlar. Bu yaptığın ayıptı. Bu yaptığın ayıptı işte.
Ben yeneceğim, bana ne?
Bak ben konuşurken bu yaptığın ayıptı. Şimdi bu gol sal. Ben o golü sal, ben o golü atana kadar zaten video biter.
Niye?
Salsana bir gol. Sonra ayıp ha.
Yemin ederim ki kendi kalene attın. Yemin ettim ne?
Vallahi ayıp ettin ha.
Kendi kalene attın. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ayıp. Tam iki gol sal.
Niye, niye salayım?
Sal. Sal bak Yusuf Arda. Heh, tamam, bir gol daha saldı.
Hı. Hadi bir gol tek saldım, başka da salmam.
Hadi bir gol daha. Hadi hadi hadi.
Başka salmam.
Mızıkçılık yapma ya. Abilerin birinci görevi mızıkçılıktır.
Sen mızıkçılık yapıyorsun.
Sus be. Anam anam. Hop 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 hop.
Anam.
Aga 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 aga.
Aka aka ne?
Hop hop.
Bu maçı ben yeneceğim. Sana salmak yok.
Hayır.
Başka atmam ki ben.
Niye? Ben şu an çok ben şu an pür dikkat duruyorum.
Niye atayım, ne gereği var?
Ha evet.
Aa, attırdım.
Ben bir tane daha gol attım. Sonunda arkadaşlar ben üçüncü golümüzü de attık. Güzel güzel, devam devam. Böyle böyle devam. Yusuf Arda bir <laughs> Evet, biz golümüzü yedik.
Ne demek bu arada grid pass?
Afiyet olsun. Bilmiyorum. Ben niye böyle oynuyorum ya? Allah rızası için ya.
<laughs> Yerine durdum ama ben. Top daha beni ittirdi.
La oğlum ya.
Tamam maç bitti. Bir de kendi kalene ataydın ne gülerdim ama.
Ya ya ya. Ya des, e, deplasman takımı yani Yusuf Arda kazandı arkadaşlar. Olabilir. Bu ilk maçımızda ilk defa oynuyorum bu arada. Siz de görün dedim.
Şimdi başkalarıyla oynayalım.
Şimdi bir sonraki maç yapalım. Bir farklı...
Ben çıktım. Ayrıl şuradan.
Niye? Dur. Gene ben maça girdim herhalde.
<laughs>
Herhalde ben maça girdim tekrardan.
Boş.
Boş maça mı girdim?
Maçtan ayrıl.
Evet, maçı bitiriyorum hemen. Yanlışlıkla maça başladım. Arkadaşlar ben Yusuf Arda'yla doğru düzgün bir maça başlayayım, tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, son bir saniye ve maçımıza giriliyor. Yusuf Arda'yla bir kere daha versus atacağız. Bakalım. Bu arada ben hiç gelişmediğim ve bilmediğim için e, bu şekilde yani olacak arkadaşlar. Deniyoruz yani, bu video hem deneme amaçlı hem de şey bir maç olacak arkadaşlar. Tamam, ilk golümüzü attık.
Bu arada üç kere zıplamayı denedim.
Hayırlısı.
Çok yükseğe zıplıyor.
Evet. Bakın ben bir saniye, ben bir deneyim. Ya da denemeyeceğim, vazgeçtim.
Dene.
Evet bakalım.
Çok hızlı gidiyor.
Hop hop hop, kendi kaleme atıyorum. La oğlum kendi kaleme atıyorum.
Ben atmak istesem atarım ha.
Biliyorum. Hop hop hop. Aa, arkadaşlar Yusuf Arda bunun uzmanı olmuş yani. Böyle yani yanlış bir kişi seçtim ben sana. Bir de soru diyor. Tövbe. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, gol.
Kendi kaleme attım.
Yo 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 yo, ben attım golü. Sen atmadın tabii ki de. Evet, bence güzel oluyor ama yani severseniz sevmezsiniz bilemeyiz yani arkadaşlar. Ama ben şahsen seviyorum yani arkadaşlar. Oynamayı bilmesem de seviyorum yani.
Sen niye abi hani topa dokunamıyorsun?
Dokunsam dedim kendi kaleme gider. Aga.
Aa, topu kendim çıkardım.
Teşekkürler Yusuf Arda.
Bir şey değil abi. Anam. Tamam yemedim.
Şöyle bir daha kaldır. Şöyle, şöyle bir tane daha. Vurdum ve gol.
Geri gittim lan ben.
<laughs> Keşke benim ekranım olsaydı. Çok güzel bir oyun sergiledim. Bu arada ben konuşunca oynayamıyorum. Onu fark ettim. Ama olsun, bir şey olmaz. Ama böyle olmaz ki. Yani zırt diye yedik. <laughs> Böyle olmaz.
Ama Yusuf abartıyorsun ha. Saçma. Böyle olmaz yani. Yusuf Arda. Yusuf. <laughs> Ya bu ne biçim bir şey? iki üç goldür bu şekilde yiyorum. Sıkıntı bende demek ki.
Tamam hadi atmayayım. Sen nereye gidiyorsun?
Kalemi koruyorum. Yok. Mis.
Oh mis.
Mis mis. Yok. Bir de kalenin oradan başlıyorum. Evet. Ha! Da hayır lan. Ya ama ya sen hızlı girdin. <laughs> Hızlı gidince vurdu. Ben elim terledi. Heyecandan. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Ya ben kendi kaleme attırttım ya. Böyle bir şey olamaz ki. Niye iki skor öndesin sen? Böyle olmaz. Bir şey olmaz.
Orada normal vuracaktım.
Oh mis.
Orada normal vuracaktım dedim. Şimdi ağlarsın, ondan dolayı vurmadım.
Aynen aynen. <laughs>
Ben hiçbir şey, ben hiçbir şey yapmadım.
Kendi kaleme gol attım. Kendi kaleme gol attım.
Hadi ben orada seni izliyorum böyle bekleyerek.
Bu ara biraz bağırmış olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya böyle olmaz ki ya. Vallahi billahi ya.
Hadi ben orada seni izliyorum böyle. Ne yapıyorsun acaba diye. <laughs> Baktım kendi kalesine atıyor.
Sen atma. Heh.
Anam. Bir saniye.
Evet arkadaşlar buradan devam. <laughs> Ben çok bağırdım gene. Ben şu an burada eğleniyorum yani. Yusuf Arda kendi kendine cebelleşiyor. Hayır hayır lütfen lütfen.
Tamam hadi atmayacağım.
Tamam atmadı. <laughs> Ya böyle olmaz arkadaşlar. Bundan sonraki videoya eğer isterseniz yani eğer bundan sonraki videoya şey yapacağım yani. Doğru düzgün oynamaya karar veriyorum.
Onun için biraz daha oynaman gerek.
Evet, biraz daha alışmam lazım. Şöyle zıpla. Evet, gol. Ben bak ben sen dümdüz goller atıyorsun. Çünkü ben kurtarmayı bilmiyorum. Kaleciliği bilmiyorum. Ama ben zar zor atıyorum.
Ben de atmayı çok bilmiyorum.
Ya yürü git lan. <laughs> Bak evet, kendi kalesine golü attı.
Ha!
Tebrik ediyorum Yusuf Arda.
<laughs> Atmayı bilmiyorum dedim, kendi kaleme attım.
Gerçekten helal olsun. Bu arada arkadaşlar bu oyunu o kadar fazla sürdürtmeyeceğim. Yani pek yani bu bir tanıtım oyunu maçı olduğu için böyle biz kendi aramızda eğleniyoruz. Sizinle beraber de oynayabiliriz bu arada arkadaşlar. Altta ismim çıktı. Oradan beni ekleyip e, e, şey oynayabiliriz yani arkadaşlar. Ben oyuna girdiğim zamanlarda. Bir saniye bir saniye.
Hadi hadi hadi.
Aa.
Evet, gol.
Heh.
<laughs>
Daha iki dakika var abi.
Daha göreceğiz.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Göreceğiz bakalım. Hadi hadi. Hayır bak, çok boş yaptım. Çok kötü yaptım. Çok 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 kötü yaptım.
<laughs> Ben burada görüntüleri izlersin.
Kendi kaleme gol attım.
Ben burada seni böyle <laughs> izliyorum.
Biliyorum, gördüm. Götürdüm kendi kaleme attım gerçekten. Vallahi helal olsun bana ya. Bu da helal olsun.
Aa, dondu. Dondu az önce.
Dondu da gol attın.
Neyse bana yaradı bari.
Evet aa. Ya Yusuf Arda sen gel. Vallahi sen boş kaleme gol atıyorsun ha.
Sen hava atıyordun.
Çok saçma. Tam bak, ben hava atma golü at. Ben hava golleri atıyorum. Sen bomboş. O kadar ki atıyorsun. Baksana bak, böyle mi goller atıyorsun? Aşırı boş yani ha. Hiç böyle şey yapmıyorsun. Evet, kendi kalemize götürüyoruz.
Aa, vuramadık ikimiz de.
<laughs> Gene girdi ya. Bak ben böyle olmaz ki. Bak bir buçuk dakikamız var. Çevirebilir miyim? Bok çeviririm. Pardon biraz.
Yo valla niye çeviremezsin?
Bilmiyorum, belki çevirebiliriz.
Ya az önce sekiz beş falandı.
Hop hop hop.
Çevirmedim mi?
Evet. Golümüzü yemeseydik çevirirdik.
Hı, niye? Gene bir gol bir goldür.
on üç kaldı. on üç. Hadi bakalım. Oğlum bu oyunu bir oynuyorlar.
Abi orada abi eğer ben orada gum diye vursaydım top çok sert gidip gol olurdu.
Evet. Ben biraz birazcık nitromun olmasını bekleyeceğim. Mecburiyetten.
Sen onu doldurana kadar ben sana gol atarım.
Aa, böyle olmaz ki ya. Vallahi çok boş. Sonra aşırı boş goller atıyorsun gerçekten. Hiç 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 izlenecek goller oyna, hiç izlenecek maçlar oynamıyorsun yani.
Attırtma.
Şu an aşırı boş. Baksana ben orada taklalar atıyorum kendi kendime. <laughs> Keşke sana vurabilseydim. Ha, evet, sonunda bir golümüzü attık yani. Sonunda artık beş golden sonra siftahımızı verdik. Sonunda yani. Bak ya. Evet evet, hayır hayır hayır, çok uzağım, çok uzağım. Yetiştim. Hadi.
Hayır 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 hayır. otuz saniye kalamaz. Bir otuz daha, bir otuz daha abi. Abi Bilal. Abi Bilal ne ya? Şu havada götürmeye çalışıyorum.
Oo.
Ya direkt. Yusuf havada hayırdır? Hadi hadi. Ya. Git bari benim kaleme gol ol ya.
Vallahi kendi kalesine attı.
En azından kendi kaleme gol olsun ya. En azından gol olsun. Ya o böyle olmaz ki ya.
Bari dur hemen bir tane daha şöyle atabilirsem.
Aynen attın şu an. Attın şu an. Bak kendimi gol attım. Evet. Maçımız bitti arkadaşlar. Bence güzel bir maç oldu ama Yusuf Arda kazandı. Hiç güzel bir maç olmadı. Evet arkadaşlar, hemen ekranımıza geri döndük. Yani Yusuf Arda sayesinde geri ekranımıza döndük. Güzel arabalarımız. Yusuf Arda'nın kovboy şapkası var. Yusuf Arda'nın arabasının arkası böyle, benimkisi bu şekilde. Bence güzel arabalarımız var arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bence güzel bir maç oldu. on yedi seviye Yusuf Arda. Ben hemen bir seviyeme bakayım, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben de dokuz seviyeyim. Güzel bir maç. Artık bundan sonra biraz kendimi geliştirdikten sonra güzel maçlar oynarız yani arkadaşlar. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Like ya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ikinci söyleyişim biliyorum ama bunu istiyorum yani arkadaşlar. En azından biz seviliyoruz anlamına geliyor arkadaşlar. Neyse, görüşürüz.
Bay bay.